Hayatımda bir kez öyle bir sevgi yaşadım ki, aradan yıllar geçmesine rağmen kalbimde bıraktığı iz asla silinmedi. Hikayem basit bir dükkanda başladı. Orada çalışıyordu. Ben ise her gün hiçbir şey söyleyemeden onu uzaktan izlerdim. Güzelliği sessizdi, kalbime işleyen bir sükunet gibi. Ama cesaretim yoktu. Sadece bakar, sonra çıkıp giderdim.
Bir gün bir çocuğun ona laf attığını gördüm. Kızın gözlerinde rahatsızlığı fark edince ya dayanamadım ve gidip o çocuğu dövdüm. O ise hiçbir şey söylemeden uzaklaştı. Ertesi gün bana küçük bir kağıt verdi, üzerinde bir numara. İşte o gün hayatımın yönü değişti.
Onu sabahtan geceye kadar aradım ama telefonunu hiç açmadı. Her gün aynıydı. Sadece saati yılda telefonu açılırdı. Çünkü benden önce konuştuğu biri vardı. Rusya'daydı. Her gün işten çıkınca tam o saatte arardı. Bu yüzden o telefonunu yalnızca o zaman açabilirdi.
Bir gece nihayet ona ulaşabildim. Selamün aleyküm dedim, aleyküm selam dedi yumuşak kırılgan bir sesle.
Bana sordu. Dün o çocukla niye kavga ettiniz? Ben ise sadece gerçeği söyledim. Sana sarkıntılık yaptığı için dayanamadım. Sonra sorusu yüreğimi titretti. Peki neden bana bu kadar çok bakıyorsunuz? İlk kez saklamadan söyledim. Seni sevdim uzun zamandır, Allah yolunda sevdim. Hatta elçi göndermek istiyordum. Başını eğdi, sesi titredi. Siz iyisiniz ama ailem size uygun değil, aileniz dindar. Biz ise. Dedim ki bana sen lazımsın, ailen değil. Ve o günden sonra her gece saat yirmiden sabaha kadar konuştuk. Telefonunu sadece o zaman açabiliyordu. Ama ben sesini duymayı bir ömür beklerdim. O çok konuşmazdı ama beni dinlerdi. Sessizliği bile kalbime huzur verirdi.